İzlemedim.
Tüm videonun akışını,
yirmi gündür yayın yapmıyoruz baba ya.
girişini hazırladım dediğim sırada gecenin ikisinde
Arkadaşlar bak. Sakince konuşalım. yedi gün yedi yayın var. Kendinizi kasmanıza gerek yok. yedi gün yedi yayın. yedi G yedi Y. yedi gün yedi yayın ya. Rahat olun baba. yedi gün boyunca bizim ya.
elektrikler gitti. Ve benim her şeyi en baştan toparlamam lazım. Bütün enerjim gitse de bu hikayeden size bahsetmek zorundayım. Çünkü hikaye ilk karşıma geldiğinde bu adam gerçekten o adam mıymış dedim. Evet, hikayenin sonlarına doğru bu kısma geleceğim. Ama asıl konu şöyle başlıyor.
Ne bu? Görelim. Bak sahtekar falan diyor ha.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charm Quell.
Intro çok iyi baba.
Billy Mitchell on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte Amerika'nın Massachusetts eyaletinde doğdu. Küçüklüğünde ailesinin sahip olduğu restoranda hem vakit geçirmişti hem de
Ya Limon Global. <laughs> Ekipte gizli aşk şoku. Raene, Utku Ali ve Valaska'nın iki aydır gizli aşk yaşadıklarını söyledi. İki aydır bir de bizden gizliyorlar. Yapılır mı bu bize? <laughs> Yakışmadı. Oğlum linkini atın bana, linkini atın. Herkes yakışmadı yazsın altına gidip. Herkes altına yakışmadı yazsın. Tuna bana bir linkini atabiliyor musun Limon Global'in? Yazdım ben, yakışmadı yazdım. Var mı buradan bizde hemen hızlıca biri atabilecek var mı? Aa nasıl yazıyorlar aa? <laughs> Oha! Oğlum siz sapık mısınız? Çüş, hazırda beklemişler. Ben de Instagram açılmıyor bu arada ya. Niye açılmıyor Instagram bende? <laughs> Oha! Oğlum ne yaptınız? Yamyamlar. yüz elli yorum oldu. <laughs> Yakışmadı. <laughs> Yapış baba yapış. At at Berat, link at. Herkes yakışmadı yazsın. Berat yapıştırın linki. Aa şizofrene de geldi. Al, ben açamıyorum Instagram'ı niyeyse ya. Bak bende böyle oluyor. Bu neden olur? Yapmayın ne olur ya. Yakışmadı oğlum. İki aydır bizden gizlenir mi lan aşkınız? Farklı tarayıcıdan aç. Farklı tarayıcım yok ki. Var mı farklı tarayıcım? Var mı? <laughs> Bir dakika. Aa bu ne lan? Az siktir. Allah'tan yanlış yere bakmıyormuş o kamera.
Aa, burada da açılmıyor. Açılmıyor direkt. Baba. E buraya girdi. Ben bunu çözerim ya. Bak şunu şöyle yaparız. Bu açılır. Tabii giriş yapmadım. Giriş, hesap gizli değil de. At. Yok girmiyor baba. Siz attınız mı yorum? Atmışlar atmışlar. bin iki yüz yorum olmuş. <laughs> bin iki yüz yorum olmuş. Herkes yazmış. bin iki yüz tane yakışmadı, tamam mı? Limon Global'e bin iki yüz tane yakışmadı yazdık size. Tamam, siz cevabınızı aldınız. Bu yeterli. Bu size yeterli. bin iki yüz tane yazdık. Size yeterli baba. Oha, Limon Global'e ne yaptınız? O kadar kişi de takip etmiş. Yamyam mısınız oğlum siz? <laughs> Vallahi değişiksiniz oğlum harbi ya. Harbi değişiksiniz. Harbi değişiksiniz. Hadi devam edelim. Kaçırmayalım hikayeyi, gelin.
Billy Mitchell on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte Amerika'nın Massachusetts eyaletinde doğdu. Küçüklüğünde ailesinin sahip olduğu restoranda hem vakit
Magazin haberi baba. Ekipte gizli aşk girdik. Ekipte gizli aşk. Utku bak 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 geldi buraya Utku. Lan Utku kod, Utku koz yazacağına Valaska'ya <laughs> yazmış. Biri şey dedi ya. Eightborn Eightborn'un <laughs> neden açılmadığı belli oldu. <laughs> Gördüm Valaska, gördüm.
geçirmişti hem de çalışmıştı Billy. O zamanlarda aşçı olma hayali vardı. Bunun için elinden geleni yapıyordu. Henüz bilgisayar ve internet teknolojilerinin gelişmediği bu dönemde eğlence olanakları sınırlıydı. Billy boş zamanlarında aile restorantında bulunan langırt makinesinde
Arkadaşlar ben hemen bir soğuk su alıp geleyim mi? Harbi soğuk su alıp geleyim, çok sıcak. Siz de hemen bir soğuk su yüzünüzü falan yıkayın. Hemen soğuk su alıp geliyorum ben de. Sıcak.
Geldim. Geldim Johnny'ler. Hadi başladık. Hikayeye odaklanıyoruz. Go.
en yakın arkadaşı Roy Shield ile vakit geçiriyordu. Yine bir gün langırt oynarken restorana gelen birisi yan tarafa bir oyun salonu açıldığı haberini getirmişti onlara. İki dostumuz hemen ceketlerini giydiler ve yan taraftaki salona doğru hızla yürümeye başladılar. Billy ve yakın dostu Roy Arcade Bar ismi verilen bir arcade oyun salonuna girdiler. Billy ilk girdiği anda büyülenmişti. Retro ışıklar altında salonda saatlerce oyun oynamıştı. Artık iki dostumuzun tüm günü bu arcade oyun salonunda geçmeye başlamıştı. Salonda bulunan ve o dönemin en popüler arcade oyunlarını elden geçirmişlerdi bile. Billy haftalar boyunca bu oyunları defalarca oynadı. Pac-Man, Donkey Kong, Burger Time, Space Invaders, Asteroids gibi çeşitli arcade oyunlarında inanılmaz deneyim kazandı. Oynadığı, oynadığı, yüksek skorlar yaptı ve bir gün aklına bir soru takıldı. Oynadığı bu oyunlardaki en yüksek skorlar kime aitti? Acaba bunları geçebilir miydi? Bu sorunun cevabını aramaya başlayan Billy, Twin Galaxies isimli bir oluşum ile tanıştı. Bu oluşumun amacı arcade oyunlarda yüksek puan yapan insanları bir araya getirmek ve söyleşiler düzenlemekti. Ayrıca bu rekorları kendi dergilerinde yayınlıyorlardı. Billy, Twin Galaxies üyeleriyle takılmaya ve onlarla birlikte arcade salonlarına gitmeye başladı. Twin Galaxies'in Billy ile tanıştırdığı bu adamlar çok kaslı arcade oyuncularıydı. Piyasanın babası olarak tanınıyorlardı. Onların skorları geçilemez kabul ediliyordu ve hepsi çeşitli oyunlarda inanılmaz yüksek skorlara sahipti. Billy o dönemlerde görebileceğiniz en hırslı oyunculardan birisiydi ve daha önce görülmemiş bir şey yapmak için hazırlıklara başladı. Aile restoranını bir kenara bıraktı ve tam üç yıl boyunca antrenman yaparak bu oyunlarda en iyisi olmaya uğraştı.
Allah Allah.
Tarihler Kasım bin dokuz yüz seksen ikiyi gösterdiğinde Billy, Steve Sanders'ın on sekiz yıldır kırılamayan Donkey Kong rekorunu kırdı ve tam bir buçuk milyon puan aldı. Bu başarısını hız kesmeden devam ettiren Billy, önce Pac-Man'in en yüksek skoru olan üç milyon üç yüz otuz üç bin üç yüz altmış puanını aldı. Bu skor otuz yıldır kimse tarafından kırılamadı. Hatta Instagram'daki oyun bilgileri sayfalarının paylaştığı klasik gönderilerden birisi haline aldı bu rekor. Sonrasında bin dokuz yüz seksen beş yılında Burger Time isimli oyunda yedi milyon sekiz yüz seksen bir bin elli puan aldı ve önündeki üç sene içerisinde yedi oyunda daha dünya rekorunu kırmayı başardı. Twin Galaxies
Adam hayatını buna adamış yani.
organizasyonu ona dünyanın en iyi oyuncusu unvanını taktı o dönemde. Ayrıca Guinness Rekorlar kitabına da girdi. O dönemde arcade piyasası bu adamın ismiyle çalkalanmıştı. Binlerce oyuncu Billy Mitchell'ın rekorlarını kırmayı deniyor ama bir türlü başaramıyordu. üç yıl geçti kırılamadı, beş yıl geçti kırılamadı, tam yedi rekor birden on yıl boyunca elinde kaldı. bin dokuz yüz doksan dört senesinde bu rekorların yalnızca birini kaybetti. iki bin on yedi senesine geldiğimizde bile Billy Mitchell'ın otuz kırk
Aleykümselam, iyi yayınlar. Evet, Class Game'in sitesinde şu an bir problem yaşandı. Çalışı yani yarın dene, akşam dene, gece dene.
yıl önce kırdığı bu rekorlar hala kırılamamıştı. Çoğu insan hileyle yaptığını iddia ederek Twin Galaxies ve Guinness Rekorlar kitabına şikayette bulunmuşlar, Billy'nin rekorlarının kaldırılmasını istemişlerdi. İstedikleri oldu. Billy büyük bir soruşturma geçirdi. Soruşturma sonucunda Billy'nin bu rekorları Name isimli bir emülatör kullanarak kırdığı ve gerçek bir arcade makinesiyle bu skorlara ulaşamadığı söylenmişti.
Niye lan?
Ayrıca o dönemde Billy'nin skorunu doğrulayan kişinin Todd Rogers isminde Guinness'ten kovulan bir çalışan olduğu soruşturma dosyalarında ortaya çıktı. Kısaca Billy'nin rekoruna içerleyen oyuncuların istediği gerçekleşti. otuz beş yıl sonra Billy'nin kırdığı tüm rekorlar bir anda elinden alınmış ve tüm ünvanları geri çekilmişti. Billy hayatını adadığı bu sektör tarafından büyük bir ihanete uğramış, uzun süreli depresyona girmişti. Tarih Temmuz iki bin on yediyi gösterdiğinde Billy işin şokunu hafiften atlatmış ve yeni bir plan yapmaya başlamıştı. Dünyanın en iyi oyuncusu ünvanını geri alması gerekiyordu. En son dokuz yıl önce dokunduğu tozlu arcade makinesinin üstündeki örtüyü yeniden kaldırdı ve yıllar sonra o tuşlara tekrar bastı. Tam bir yıl boyunca çalıştı. Durmadan yıllar önce kırdığı o yedi rekoru yeniden kırmak için odaklanıp antrenman yaptı. Tarihler iki bin on sekizin Kasım ayını gösterdiğinde asıl planını devreye soktu. Twin Galaxies ve Guinness Rekorlar kitabına özel bir davetiye mektubu göndererek rekorları herkesin gözü önünde yeniden kıracağını söyledi. Twitch yayını açmak için bir ekip tuttu ve yayın
Allah Allah.
hazırlıklarına başladı. on yedi Kasım iki bin on sekizin sabahında etkinlik başlayacaktı. Billy on yedi Kasım sabahında etkinlik için hazırlanan yere doğru Guinness ve Twin Galaxies yetkilileriyle yola çıktı. Vardıktan hemen sonra son hazırlıklar yapıldı ve yayın başladı. İlk dakikadan bu etkinliğe on bin insan çoktan katılmıştı. Sayılar yarım saat sonra yirmi bini gösteriyordu. otuz, kırk, elli ve üçüncü saatte bu etkinlik altmış yedi bin canlı izleyiciye kadar çıktı. Billy tam altı buçuk saat boyunca kırk yıllık rekor
Dev sakal surat kim ben bilmiyorum ya. Dev, dev sakal surat kim? Dev sakal surat. Lan mı esinlenilmiş?
tazelemek için uğraştı ve sonunda Donkey Kong oyunundaki rekorunu yeniden kırmayı başardı. Chat'teki insanlar delirmişti. Billy rekorları kendinin kırdığını ispatlamış, insanlar Billy'nin ünvanlarının geri verilmesi için chatten spam mesajları yağdırmaya başlamıştı.
Lol lan.
Ancak Billy bu efsanevi anda ne yaptı biliyor musunuz? Binlerce izleyicinin önünde Guinness Rekorlar kitabının ünvanlarını geri verme teklifini reddederek insanları yeni açtığı restorana davet etti ve eşsiz sosunu tatmalarını istedi.
Oy. Racon.
Ciddi ciddi adam hype yaratıp dünyanın en iyi oyuncusu unvanını tekrar kazandı ve bunu kabul etmeyip insanlara sos reklamı yaptı. Billy iki bin on yedide unvanları geri alındığı sırada dokuz yıl boyunca arcade makinesine elini sürmemişti dedim. Hatırlıyorsunuz değil mi daha demin? Evet, işte o dönemde yaptığı planda aslında
Bir de restoranına arcade makinelerinden koyacak.
Her şey restoranın reklamına bağlanıyordu. Amacı ünvanını geri almak değildi. Oyun oynamayı bıraktığı on yıllık süreçte kendi restoranını kurmuş ve bu işi büyütmeye odaklanmıştı. Dünyanın en iyi oyuncusu ünvanının alınmasını da büyük bir viral reklam kampanyası olarak gördü ve gerçekleştirdi. Peki başlıkta neden Billy Mitchell'ı tanıdınız yazıyor? Bu hikayeyi ilk defa duymanıza rağmen hemen söyleyeyim. Küçüklüğümüzde hepimiz Cartoon Network izlemişizdir. Orada bir dizi vardı, Regular Show diye. Türkçesi sürekli dizi olan bu yapım Türkiye'nin
Ana Rigby mi Migby o değil mi bu?
en çok bilinen çizgi filmi. Ana karakterlerimiz arcade oyunlarının bağımlısı ve çizgi filmde Billy Mitchell'ın olduğu bir bölüm bulunuyor. Sürekli dizinin en popüler bölümlerinden birisi de işte bu uçan kafanın olduğu bölüm. Bu uçan kafa Billy Mitchell'ın ta kendisi. O dönemlerde izlerken hayali birisi zannetsek de Billy Mitchell ile ilgili bu hikaye sürekli diziye eklenmiş ve yaşadığı bu ünvanını geri alma serüveni orada da kısa bir bölüm olarak yayınlanmıştı. Hatta ana karakterlerimiz hileyle Billy Mitchell'ı yeniyordu. Benimle dalga geçiyorlar diye Cartoon Network'e büyük bir tazminat davası başlattı. Detaylarına inip sizi sıkmak istemiyorum ama Billy Mitchell bu davayı kazanamadı. Tüm bu olanların ardından Billy aşırı ünlendi ve Amerika çapında ünlü bir sos markası yarattı.
Anlamaz tabii ya.
Bununla birlikte yirmi altı farklı eyalette seksenden fazla restorana sahip büyük bir girişimci oldu.
Aa.
Dünyanın en iyi oyuncusu unvanıyla beraber Amerika'nın büyük restoran zincirlerinin birisinin de sahibiydi artık. Merhaba dostlarım, size bu hikayenin sponsoru
Kardeşim eline sağlık. Oğlum Charm harbi güzel yapıyor ya. Bu adamı harbi bak ta tüm videolarında izledik ha. Harbi eline sağlık. Çok güzel yapmış yine. Sarıyor bir de yani. Akıyor gidiyor videolar ya. Harbi akıyor gidiyor. Evet, böyle bir videoya denk geldim Osman Ege diye bir kanalda. Oyunlardaki üzücü detaylar. Bakalım neymiş.
Bizleri çoğu film, dizi veya kitaptan daha fazla etkileyebilir, üzebilir. Saatlerce yönettiğiniz, özdeşleştiğiniz bir karakterin başına gelen olaylar çoğu filmden daha vurucu olabilir. Fakat oyunların bizi
Bir şey diyeceğim. Bizim oynayacağımız God of War falan var mı burada? Direkt kapatayım. God of War var mı? Tamam, God of War'ı gördüğüm gibi kapatayım mı? Detroit, arkadaşlar ben Detroit oynadım. Bana niye oynamamış muamelesi yapıyorsunuz her zaman?